Murat Onur'a da teşekkür ederim. bir Haziran sonrası yeni normal nasıl olacak? Bu soruyu değerli konuklarımıza soracağız. İki uzman konuğumuz. Ee, hoş geldiniz efendim. İyi hafta sonları diliyoruz.
Hoş bulduk.
Ee, Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Sayın Profesör Doktor Hasan Sezer ve Psikolog Profesör Doktor Sayın Zuhal Baltaş konuğumuz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
E, elbette yeni normali konuşacağız ama e, Sayın Baltaş'la başlayalım. Yeni normal hayatla, yeni normal hayatta nasıl sosyalleşeceğiz? Sosyal ilişkiler nasıl düzenlenecek? Merak ediyoruz bu soruları.
Evet, e, normalleşme dediğimiz konu insanların yeni konulacak normlara uyma düzeylerine göre vereceğimiz bir karar. Şimdi Covid on dokuz sebebiyle davranış değişiklikleri son derece önemli bir hale geldi. Sağlık davranışının öğrenilmesi ve kazanılması. Zira Covid on dokuz pandemisinde henüz ilaç net değil, çok düzenlenmiş e, sağlık protokolleri uygulanıyor, başarılı bir e, aşı bekleniliyor. Bütün bunlar medikal olarak müdahaleyi çok netleştirmesini beklediğimiz olaylar. Ancak oraya gidene kadar ve o dönemde de uyulması gereken sağlık davranışı kuralları var. Pandemiler bizi bu konuda daha da zorlar. Hijyen aslında her zaman temel bir konudur sağlık davranışında. Bu sefer daha da bilinçli bir şekilde yapılması için insanlara uyarıcı mesajların arttığı üç ayı yaşadık Türkiye'de. Dünyada daha da geniş bir süre oldu bu. Acaba sosyal mesafe kuralına uyabilecek miyiz? Sorunuza gelince değişecek dört değişkenden biri bu. Ee, bizim toplumumuz açısından zorlayıcı iki özellik var Batı toplumlarına kıyasla. Bunlardan biri sıraya girmek. Zaten kültürel olarak sıra kavramına yabancıyız. Hiçbir zaman bir kuyruğun normlar ölçüsünde oluştuğu, e, Batı normları ölçüsünde oluştuğu Türkiye normlarında görülmez. Kuyruğun başı nerededir, sonu nerededir belli olmayan, adına kuyruk denilen bir dizilme modelimiz vardı. İşte şimdi değişen norma, eğer insanlarımız artık iyice hazırlandılarsa ki bu konuda e, televizyonlarda yapılan yayınlar, bilim kurulunun önerileri çok net, hiç düşünmeye, farklı bir yorum yapmaya imkan vermeyecek kadar önemli bir açıklıkta veriliyor. Mesajın açık ve net olması yapılmasını kolaylaştırır. Ancak burada bu mesajı destekleyen mimari düzenlemelere, yani naclara, davranış düzenleme tasarımlarına ihtiyaç vardır. Onlar da yapılıyor.
Mesele bizim bu e, davranış düzenleme tasarımları olmayan yerlerde de kendimizi davranış olarak farklılaştırmamız ve tasarımların olduğu yerlerde de kavgasız gürültüsüz kuyruklardaki sıramızı bekleme alışkanlığını edinmemiz. Bunun e, ortaya çıkması batıdaki kadar kolay olmayacak. Ancak e, kendi hayatlarının kontrolü kimde? Hayatımızın ipleriyle kim oynuyor diye bakarsanız aslında hayatın iplerinin sizin elinizde olduğu en önemli dönemdesiniz. Çünkü kovid on dokuz virüsü yürüyerek bize gelmiyor. Ama biz temasla ona gidebiliyoruz ve onu alıp kendimize mal edebiliyoruz. Bundan uzaklaştırmak için alınan bütün davranışsal değişimler, ki bunun içerisinde eldiven, maske, mesafe, evde kal, ellerini yıka pek çok uygulama yer aldı sağlık psikolojisi açısından önemsediğimiz. Bütün bu kuralları ne kadar içselleştirdik? Bunlara uymaya mı kendimizi daha yatkın hissediyoruz? Yoksa bunlarla aramıza hala bazı mesafeler mi koyuyoruz? Kurallara karşı çıkma veya unutma alışkanlığımız hala baskın mı? Çünkü alışkanlık çok temel tutumlardır. Doğuştan gelmezler ama doğduğumuzdan itibaren hayatımızın temel davranış biçimleri olarak bizim bizi tanımlayan özelliklerdir.
Sayın Tezer'e de sormak isterim. Pandemi sonrası nasıl bir dönem bekliyor bizi? Tabii pandemi sonrası da diyemiyoruz aslında. Tam olarak da bitmedi. E, nasıl bir dönem bekliyor efendim bizi?
Aslında e, Sinan Bey, dün e, istediğimiz e, rakamları e, Türkiye'de gördük. Test sayılarımız oldukça yüksek e, sayıdaydı ve binin altına üçlü rakamlara düştüğümüzü gördük. Bu tabii ki e, bir sekiz gün önceki bayram dönemindeki sokağa çıkma kısıtlamalarının e, getirdiği e, rakamlardı. E, biz de açıkçası özlediğimiz bir şeydi, beklediğimiz bir şeydi. E, tabii ki beraberinde artık e, her şey rayına oturdu. E, yoğun bakımdaki hastalarımız azalıyor gün be gün. E, iyileşen e, vaka sayılarımız e, totale baktığımız zaman e, çok e, fazla sayıda olmuş durumda. Aktif e, olan hasta sayılara yaklaşmış durumda. Yani aslında her şey istediğimiz şekilde gitti. E, Allah'a şükür e, bu seviyeye de geldi. Tabii bundan sonra önemli bir süreç. Aslında bir deneme yapıldı. E, iki haftadır A V M'ler olsun, e, kuaförler olsun, berberler olsun bir normalleşme, bir kontrollü bir normalleşme denendi aslında ve çok kötü olmadığını da gördük. Rakamların ciddi anlamda artmadığını da bu sayede gördük ama tek İstediğimiz ve olmadığı olan hadise rakamların aslında bir beş yüz altı yüze kadar bu dönemde de düşmüş olmasını görmek isterdik açıkçası, beklerdik. Beklentimiz de o yöndeydi. Ama bu da öngörülebilir, kabul edilebilir bir seviyede şu an. Tabii ki yarın çok şey değişiyor Türkiye'de, artık kontrollü bir normalleşme diyoruz ama birçok şeyin artık altmış beş yaş üstü ve on sekiz yaş altındaki dışların aslında dışındakilerde gerçekleşecek ciddi bir normalleşme süreci başlıyor. Hocamızın da, Zuhal hocamızın da belirttiği gibi tabii ki bunlar yapılırken rehberler hazırlandı. Çok açık bir şekilde hazırlandı. Herkesin anlayacağı şekilde, kurallara uyması gerektiği şekilde. Bundan sonra aslında bir ikinci, birinci süreci bitirmiştik. İkinci süreci de yaşadık aslında vakalar normal seviye geldikten sonra biraz artık farklı bir dönemeç bu ve en dikkat edilmesi gereken en ciddi dönemeçlerden biri bu. Yani şunun hafızamıza girmemesi gerekiyor. Her şey artık normale geldi. Bu süreç bitti. Artık mikroorganizma ülkemizde yok. Rahat bir şekilde yaşayacağız değil. Hayır. Artık vakalarımız üçlü rakamlarda yeni düştü. Hala mikroorganizma ile yaşamak zorundayız ve uzun bir sürede devam edecek gibi duruyor. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de. Ha, hayatımızı tabii ki belli bir noktalarda artık rahatlatmamız gerekiyor. Belli bir noktada normalleşmemiz gerekiyor. Bunu da ancak siz deneyip görerek göreceksiniz ve baktı, bakacaksınız neler oluyor diye. Yani biz benim açıkçası düşüncem yine bu dönemde de iyi gideceği yönünde. Dediğim gibi her alanda rehberler hazırlandı. Her alanda uygulanması gereken harfi harfine neler yapılması gereken bilgiler aktarıldı. Eğitimler verilme çalışıldı. Bundan sonra aslında bizler bilim adamları gereken bütün elimizden geldiğince açıklamaları yaptık. Öngörüleri insanlara aktardık. Bundan sonra herhalde insanlarımızın da artık daha dikkatli davranması gerekiyor. Üstüne düşen görevleri daha dikkatli yapması gerekiyor. Bundan sonraki süreç çok önemli çünkü. Tamam, havalar ısındı. Mikroorganizmanın belki bulaşı azaldı. Onu gösteriyor çünkü son veriler. Kurallara çok iyi uyuyoruz ama zaman zaman uymadığımızda da hafif dalgalanmaları görüyoruz.
Evet. Değerli hocalarıma çok teşekkür ederim katılımları için. İyi hafta sonları diliyoruz efendim.